Başlat ya. Güzel başlayalım bak. Bok gibi bir haftaydı hadi. Hadi ihtiyacımız var ya. İhtiyacımız var ya. Need it ya. Bu şarkıyı Riddick mi seçti? Ha, ortak şarkı. Evet. Lig maçımızı çarşamba günü oynuyoruz bu arada. Ee, o yüzden seyirci yok. Ee, hiç problem değil. Bütün takımlar içerisinde çarşamba günü maçı oynayan takımız.
Neither of these teams managed to make on the line. Both these teams will have a very good chance.
Çarşambaları oynarız biz.
Of course, Magnum not standing on the side of Casey today.
Hiç problem değil Riot Games. Hiç sıkıntı yok.
He is on B B L facing up against his former team.
Oynarız biz çarşambaları. Problem yok abi.
They've had time.
Yakaladı ve Elit Sociable'ı vururken şimdi bire üç.
Elit. Oğlum. Efe.
Yani kontağa pick lazım şu an. Levni'nin kontağına
Efe.
Yok artık.
yalnız Levni de acayip bir reaksiyon verdi.
Ama on can.
Şimdi biraz güvenli oynama zamanı.
Tamam abartma, yaptın şovunu. on canım var. Git öl hadi.
Magnum'un dediğin gibi canı az. Yampi round'un doğru wallbang denemelerinde bir mermi headshot. İnanılmaz.
Ne diyor oğlum?
Avez'de inat etti.
Frenzy oynamayı bırak. Eğimin olmadığını biliyorum falan.
Kim B B'li karşısına alacak <laughs> belli. İki oyuncuyla savunulurken Sociable'ı yakalayan Aves.
Oo.
Yalnız Elite'i hiç bilmiyor normal şartlarda ve Magnum öne çıkmaya çalışırken maalesef Elite'den inanılmaz bir sekans.
Elit. Yani çok iyi bir sekansı.
on sekize iki bitirdi gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Müthiş oynadı. Ee,
Yani kariyer maçlarından birini
söylemeyi sevmiyorum ama unutmamız gerekiyor haritayı. İlk maç e, ve yeni gelen bir map e, biraz denememiz de olmuş.
söylenecek çok bir şey yok abi.
Ama kompul
yirmiye iki.
That they already do, because of course they didn't make any changes.
Bari siz övün ya.
So I was a little bit apprehensive, and I think that we got to see a couple of not the greatest performance on Clove, but uh, going back on the Astra, this is his bread and butter, and I fully expected him to do very well there, and he did, which I think was one of the reasons that they managed to <laughs> even push it to a, a, a map three. Oh yeah, exactly. Like, look at the numbers.
B main'de hala bir oyuncumuz var, bunu hatırlatalım. E, Teo ultisi şu an e, Connector C T çıkışına doğru sayda bir tane de biz fırlattık. Ortalık yani inanılmaz
Ne oluyor oğlum amına
darma duman.
karıştı.
koyayım?
Connector'a baskı verdiler.
Sugetsu içeride, arkasına Vez burada Martin Magnum'u yakaladı. Bront bizim için çok kolay değil.
The jail here. Calling for support, calling for help.
İyi ulti lan. yedi.
He's trying to get out of there.
Vallahi yedi.
He gets dragged down out of the sky, but he's going to make it into safety, dipping behind the wall.
Player into the squad who struggled last time out for free by B B L after the utility.
Tamam.
Yeah, and you also look at this Vice wall, it's clearly set up for the T O utility straight in.
Oo, oo, setup'a bak.
Look at this, Social has got no way out.
Oğlum tezgaha geldik, tezgaha.
An easy kill trap being made by Team Liquid.
dokuz üç. Pistol aldık. dokuz beş. Bonus aldık. dokuz yedi.
Böyle bir şey istiyoruz. Olmazsa da canımız sağ olsun.
Bir entry çabasında ama biraz daha pasif bekliyor ve e, haritanın diğer tarafında da
Hayır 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 hayır.
Fake var.
şu anda dikkatli olmaya çalışıyor Kamo derken Serial geldi, Levin'i yakaladı ve yerden bu operatörü kolay.
Ananın...
Zaman geçmeye devam ediyor. Ve Nets ekstra yapan oyuncu oldu. Spawn'a sızdı. İki vurdu. İki kritik kill. Tamamen Yalnız Nets buraya doğru geçti.
Geçti.
Levin yakın mesafe. Bir mermi isabeti var ama
Abi ya kafayı yiyeceğim ya. Tam bir...
Yani
yani yatırım var demiştim.
evet.
O isabet yeterli olmadı. Bu arada
Tamam.
Erken gelen bir entry oldu onların tarafında.
E madem öyle o zaman bu round, mesela bu roundu hayatta kazanamayız.
Jamppi'nin ekonomiye bakar mısın? dört altı yüz elli kredi var şu an. <laughs> İnanılmaz bir şey gerçekten.
Bu roundu kazanmamız lazım. Evren madem benim bana göre şekilleniyor.
Evet, yine C'de bitireceğiz gibi. Nets backside'da.
Hadi kazanalım bu roundu.
Şimdi kameradan. Bu arada kafes ayak dibine geldi.
Alabiliriz bu kill'i.
Sağ fark etmedi ve Profek silah farkından biraz zorlansa bile kill aldı. Jamppi ile beraber.
<laughs> Müthiş, ortaya bak.
Ekstralar geliyor. Sociable'ın da lurk'ü var. Geldi midden kill aldı.
Gördü, duydu.
Keiko son kalan oyuncu.
Yeri biliniyor.
Sociable oraya doğru bakacak ve Sociable.
Yani o kadar biz
Olabilir mi Karahan? Biz savunmada bitirmeye çalışırız. Tarzı bir Team Liquid başlangıcı.
Buyurun.
muhtemelen bunu başarılar takımımıza başarılar.
Ascentis. Ne oluyor? Bir durun amına koyayım da bir
İlk kill'ler Serial'dan
Bu ne?
doğru daha koltuğa
e, çok hızlı bir e,
Bu ne?
oturmadım ya.
baskı geldi. Şerif de tabii ki.
Paranoya'yı dodge'lamış oldu. Yakalamak istiyor. Nets çıkmadı ama Keiko ve Nets.
Aa.
Yani Nets de bölüm sonu canavarı oldu. Round'ların sonunda hayatta kalan tek oyuncu hala ölmedi.
Evet.
İyi bir deneme Magnum'dan. Hem round içerisindeki tek mermileri Şerif'le beraber hem üzerine clutch denemesi.
Yani şimdi on round oldular.
Oyuncumuzu biliyor. Lane main baskısında.
Ses yaptı. Ses yaptı.
Ama arkasından gelen ikinci oyuncu şimdi gördü ve Jamppi son anda. Oraya bakmıyordu Jamppi ama. Ve ilk roundumuz geldi.
Evet.
İkinci yarının başında.
Evet. İlk round.
And they'll win the fights.
Sakinlik, sakinlik söz konusu.
No way they've managed to recover this with a plant
Ah!
Bir mermi.
going down. It's not even needed.
Ah!
They beat the clock. They beat the plant out with just dominant duels.
Bir mermi attı Lev. Kanlıydı.
Splendid play, gentlemen.
He's been listening too much to Pal.
Understandable. I do, I do that all the time. Yes! Whoa, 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 whoa. What was that?
It's going to drag him from behind. Needs to stick it on the line
E ne yaşıyor bunlar?
Aa, çok güzel ulti.
to get it. It was the perfect position. You even saw the pings on the map just before it.
Bizdeki adam daha adam görmedi.
They knew where it needed to be placed.
Nice.
I don't know if that was Jamppi pinging. I don't know if that was Magnum pinging, but whoever did it
Grubinho map'in başından beri orada.
Evet.
said
Yok.
Oh, that it's going to cause problems if they don't get back in the pit on
Kurtarıyormuşuz.
Yok mu lan?
time, and it looks like just about getting there.
Aman Filon'un
Filu
Aa kurtarmışız
eli titriyor şu an.
grabs one, but they know where he is.
galiba. Yok.
Diving down, Levin falls, but Profek converts.
Icebox hocam.
Filo iyice aggronun bokunu çıkarmaya başladı. Farkındaysanız. Abi arkadaki öldü ya. Helal oğlum Burak, çöz lan. Çöz böyle ya. O. O da çarptı, bir can kaldı. Helal lan.
Sociable. It's B B L Series two and oh.
Bravo. Evet, taraftar dinliyoruz çarşamba günü. Evet, hiçbir şey duyamıyoruz. Aa, maç.
İhtiyacımız.
Oo, bu adam.
Yani
Oo, bu adam ne yapıyor? Bu adam ne yapıyor? Bu adam ne yapıyor? Dev, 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 kaçın Lev'den.
Herkesi vuruyor. Dahasını da vur. Bir tane bıçak kaldı. Yani kendi kendine yaptı orada.
Oğlum böyle bir klip yok. Bu ne oğlum, Beşiktaş?
Muazzam vuruşlar genç oyuncudan. İlk aşamada belki istediği bulamadı.
Ne oğlum, Beşiktaş geldi.
Yani çok özgüven kaybı var onlarda.
Çok iyi ultilerimiz var.
Evet, evet, evet.
Bizim işimize gelir. Biz çok rahatız. Ee, Salih abi de keyfi yerinde.
Muazzam iş.
Pistol. Pistol.
Ve güzel bir ilk yarıyla beraber on iki önde
İç reis iç. <laughs> En çok sen iç.
Ve bu Sociable'la biraz daha zaman kazandırır.
Oşi.
Hatta A'ya bile gidebilir.
Biraz daha mı? Biraz daha mı?
A'ya da gidecek.
Oh!
A'ya da gidecek. Map'in diğer ucuna gidecek.
Çalımladı. Çalımladı.
Sociable.
Çalımladı.
Pazara gönderdi Sociable mini
Hocam orada değiliz.
A'ya gelişi zaten taksiyle elli lira yazardı eskiden.
Evde
Şimdi biraz daha çok yazar.
Canlara bak.
Koşmaya başladılar.
İyi pozisyon alması lazım.
Yani-
Bundan biri olabilir. beş Şerif'le birlikte. Curse atmış olacaksak bunu atalım. Ee, sıkıntı yok. Ee, Lev biraz <laughs> zorlandı.
Merhaba.
Hemen ikinci kill'e geçmek istedi ama e, sonrasında tamamlıyor kill'ini. Birebir takasa dönüştü bu.
Hayır, bu biraz zorlama oldu ama zaten fake olduğu için şu an A'daki oyuncular rahatlıkla yerleşecek.
Bu fake fake'ti. Fake agrosu.
Yampi de lurk'te kaldı C'de.
Hocam biz de A'dayız yalnız.
Hala tabii C olduğunu düşünüyorlar çünkü çok fazla yetenek harcandı oraya.
Biz A'ya girdik bile.
Kill de geldi. Ya tabii şu silah farkı
B B L çok zorlanmıştı. Round alamamıştı Liquid'e karşı. Mid baskısı var. Yalnız entry geliyor Jamppi'den Zeus üzerinde.
Nice.
Şimdi yalnız hareket etmediğini görüyorum ben F U T oyuncularının.
Ne oluyor? Ay yetecek.
Herhalde bir teknik e, problem yaşıyordu orada Y iki J çünkü hiç reaksiyon vermedi.
Ne oldu?
E, Falin'le hani Ata Kaptan da hiç hareket etmediğine göre
A'la ilgili galiba bir problem var.
Hocam nasıl olacak?
Hı hı.
Eğer oyuncular duvarlara bakmayı tercih etmiyorsa <laughs> diyelim. At vardı ama o bir can onu hayatta tuttu ve izin vermedi rakibine. üç bir oluyor böylece. Albert tabii ki çok büyük problem. Ekonomi için. Ekonomik reset demek ki B B L kredilerini bitirdi ve direkt yapaya gidecekler.
Tabii yani bu derbinin anlamı büyük Özgür abi.
Bayağı düşük bir satın alma olacak.
Ee, belki hani iki takımımız da playoff'u garantiledi. Ee, çok mutluyuz ama galip gelen takım eğer yarın e, Karmine Corp galip gelirse Team Liquid'e karşı bu maçın galibi grubu lider bitiriyor bildiğim kadarıyla. Yani bu e, lider bitirmek demek.
Evet. Ortaya doğru bir kontrol çabası var B B L Esports'un.
Anlayayım, çöz şu roundu ya.
Zeus burada hareketli. Dash'ini de açtı şimdi.
O görmediler shoulder'ı.
Birazdan bakacak ve ama Dash'i öne doğru gitti.
O.
Bilecek noktadaydı ve
O geliyor. Bir round üzerine bir tane de teknik mola.
Haydi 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 haydi. Güzel güzel güzel. Round bizim. Ya ananın.
Tabii bugün tribünlerde izleyici yok. Olsa bir teknik mola diye büyük ihtimalle bir
Nasıl yok abi? Ortam cıvıl cıvıl.
Cıvıl cıvıl. Bir teknik mola.
Sports'ta doğru oynadı ama arkadaki kill'in alınmasıyla birlikte ya bütün baskı aslında Pro- Profe'nin üzerindeydi.
Aynen öyle.
Burada direkt yani mucizelere kalırdı.
Oo, line up
Ee,
Bu arada Fallen yani A D S'de sıkarken ikinci oyuncu kafa atmış vermeye.
olmuşuz. Ente ente.
Yani Mister
Oo, Özgür abi Y iki J'ye orb alıyorlar. Aratacaklar e, Y iki J'ye direkt orbu da verecekler, Plant'i de verecekler.
Eyvah eyvah. Bir de ultisi gelecek.
Foot'tan çok soğukkanlı bir karar bu. Bir sonraki round bir o kadar güzel.
Ve evet, Magnum armorsız silah almak durumunda kalacak. Ekonomisi yok.
Yapma yapma yapma.
Levin o bahsettiğin ekonomi çıkardığı için operatör alıyor.
Abi evet.
Ama onun dışında yarım kadar Molly gitmedi.
Gitmemiş ki. Molly gitmemiş.
Oli gitmedi.
Jamppi yere kadar aldı. Jamppi Fredor'a gidiyor. Jamppi çözüyor. Jamppi çözdü.
Nice.
Magnum'un ultisinden sonra round'un buraya gelmesini hiç beklemiyordum ama.
Hadi oğlum hadi. Oh.
Ama Jamppi'den gelen wallbang sol kanatta kaptan onu da Profek vurdu ve
Bravo. Of ya, bu ne oğlum, ne izliyoruz ya?
Sürekli B gidiyor.
Kaç kaç oldu? yirmi bir yirmi bir ne?
Yani e, oyunu hiç açmadılar şu ana kadar. Yani açmaya çalıştılarsa da yine de B bitirmek istediler.
Abi bak sana yemin ederim.
Magnum ilk gelen oyuncu gördü.
Profek.
Profek ilk kill aldı. Magnum ikiyi vurdu. Şimdi Zeus. Magnum'un yeri belli. Atladı oraya doğru. Magnum bir versus bir.
Magnum.
Zeus.
Nice!
Magnum!
Nice! Nice!
Magnum'dan bir clutch daha.
İnanılmaz bir iki ve dört.
Amına koyayım bu.
Ne maç oluyor ama.
Yani fake yeme konusunda o yüzden bu kadar dile getirdim. Site'e iki oyuncu yerleştiğinde şu an her şey kazanılabilir.
Özgür Aks. Yani <laughs> Stage tarafında line-up
Bitmiyor.
Ah.
oldular resmen Krax'la mister Fallen'e orada iki oyuncu.
Ay bayılacağım.
Bir an için üç ve ikide avantaj bir şekilde B B L'deydi ama ya bu roundda zaten hani FUT'un kazan
Evet. Gördüğün gibi V C T tarihine geçen bir maç oldu artık. iki bin yirmi birden beri ilk kez V C T'nin başladığı dönemden itibaren yirmi iki yirmi iki.
sadece E M E A değil artık. Evet, B L'den iki ve dörtte iki
Yampi.
Yampi yakında.
oyuncu da A tarafında. Heaven'da biraz Profek dikkat çekmeye çalışıyor.
Nice!
Ve vurdu ultisini Yampi.
Oo ne? Mermiyi böldü.
Nice!
Üçüncü kill Yampi'den ve Flash'la birlikte üzerine gidiyor.
Nice! Çok iyi lan.
Çok iyi flashback.
Çok güzel bir headshot.
Abi onu görmüyoruz.
Y iki J'nin yeri hala tam olarak belli değil.
Abi o site ne olur.
Yukarı bakmıyor.
Arıyorlar. Zamanı hala var.
Yarıya kadar oturmak zorunda gibi.
Hadi oğlum.
Artık oturacak. Artık oturacak. Sociable çıktı. Yarıya kadar aldırmadı.
Alamadı. Alamadı. Yes be yes.
Sociable ama roundu aldırdı.
Aferin lan sana Soshi.
Oo, yani Y iki J'den Ace Clutch gelmek üzere.
Bir ucuzcu round için mükemmel bir hasar ki e, aynı zamanda entry'yi de onlar almışlardı.
O sırada Atakan'a girdik.
E, çok iyi vuruşlar gerçekleştirdik.
Atakan ne oluyor? Atakan'ı kaybettik.
Burada uzaklaşılması çok zor bir savaş var
Outlaw'la iyi bir oyun oynadık
Fight'ı
ve B
ama e, sonunda
alalım.
L B
roundu kazanıyorlardı ve
Fight'ı alalım. Jaco'yu öldür.
Clutch'ı buldu bile.
üç Yatırımı var.
Jaco'yu öldür.
üç rifle'la
Uzaklaşmaya çalışıyor.
Kaç saniye acaba ya?
Tarafından retake başlayacak. Bu smoke biraz daha işimize yarayabilir.
Ah! Allahümme yarabbim.
Bir türlü ve sonrasında Magnum'dan mükemmel bir kill yaptı.
Oğlum Yampi iyisin lan.
Hala yakında.
Yampi iyisin lan.
Gerçekten verilmiş sadakası var Yampi'nin sanıyorum. Hemen attı ve Hero burada yine geri çekilecek.
Çok güzel, çok güzel. İyi zaman yedi, iyi zaman yedi.
Bir süresi var Hero'nun ama burada
Ya sen nesin ya? Sen nesin be?
Tam zamanında geldi. Mükemmel bir clutch.
Map'ini yüzde yetmiş beş oranla kazanmış.
Map tercihleri.
Bu da V C T E M E A'nın ikinci en yüksek oranı.
Üzerinde en iyi ikinci takım yapıyor bizi bu istatistikte ve Klon
Yani kalabalığı gördüğün veya info aldığın anda hemen ters tarafa koşmaya başlıyorsun.
Açtım sesi. Biraz daha.
Birçok farklı alternatif şekilde. Side tarafına gelen göz de kırıldı. Angel en az iki gördüm falan tarzı bir şey demiş olabilir. Belki bir şekilde takımı bir anda...
Bu önemliydi. Profe'nin uçuşu yakalaması ve site'e atılan T ultisi.
Nasıl kurdu lan?
Alınırken bizim için işlevsel gibi duruyor Angel. Yakalanmış oldu T ultisine ve şimdi ikiye üç.
Hero ne yapıyor?
Uzaklaşmaya çalışıyor. Uzaklaşmaya çalışıyor buradan Hero.
Duydu ki. Profek duydu.
Bu kadar süresi olacak mı?
e, Profek Duydu bu arada ip sesini. O yüzden Oraya doğru gönderdi ve Yakalıyor.
Hero ne yapıyor oğlum? Ne yaşıyor oğlum bunlar?
Son kalan Shaw ve onu da Sociable buldu. Yani üç versus üçtü.
De oyunun A olmadığı konusunda bence net bir fikre sahipler artık. Bütün varlıklarını B'ye doğru getirecekler. Uçuş rastgele tararken oyuncumuzu bulabilirdi ama yeri belli artık. Dikkatli davranmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz roundda Hero'yu kolay bulduk diyebiliriz. Ve Lux için kill almayı başardı. Sonrasında bir tuzak. Hemen bir müdahale lazım. Hemen bir kill lazım. yirmi beş saniye Lem kolunu buldu. Belki ama site'in içerisinde Navi oyuncuları durumu toparladılar. Outlaw'lu özellikle. Peki imkanı var mı? İyi denemeler.
Oh!
Birebir ultiyi atacak rakibinin üstüne ama çok iddialı.
Evet, Hero kaçtı. Yani Profek yakında kaldığını düşündü ama tabii yani nereye kaçacağını tahmin edemezsin.
Maybe they have a weakness?
Uh, I just want to say one thing for heretics. Mountains are there to be climbed one day.
Okay, okay. Uh, I definitely like that. Uh, speaking about your individual performance, uh, we have this thing about who's going to be the, the best Tejo in the region. Um, do you think you should be up for contention? Because definitely you made a case for yourself today.
Ne dedi anlamadım.
Uh, yeah, uh, uh, you've had a brilliant performance.
Abi ne oluyor, ne dönüyor burada?
We're looking for the best Tejo in, in the region. Do you think that your name should be put up? See you today.
Oo. Bir, iki, üç. B B L.
Bu takımın işte e, bu ki Yampi I G L'i Magnum kolları verdiği de e, zaten konuşulmuştu.
Ki Sociable'ın da I G
Ne kadar zekiciydi Wood'un hareketi. Maalesef o kadar iyi oynadılar ki bir oyuncu daha kaybettik ve burada Sociable şimdi yeteneklerini kullanacak. Main kontrolü onlarda, Heaven kontrolü onlarda ve bir anda üç kill birden çıkardılar. Kimseyi kaybetmediler. Hiçbir oyuncuyu vuramadık. Öyle bir retake'ti ki bu.
Evet.
Açıkçası maçın başı itibariyle erken bir molayı çağıran bir retake'ti.
Yani ayıklamalı oyun devam ediyor yine Heretics tarafında.
Evet. Entry'yi garanti alıyorlar resmen ya.
Kamera görüşünü aynı zamanda short geçişini kapatan bir smoke bıraktık.
Her el aldılar herhalde.
Profek'le birlikte. Tek başına o short'u çalışma, çalışacak.
Abi bu kamera neymiş kanka ya?
Gördüm.
Benji'nin kamerasından e, göründü e, Profek ama sıkıntı yok, hemen kamera kırıldığı gibi geri çıktı.
Yani o kamera illegal olmalı ya. İnsan
Olabilir.
Şöyle bir
Bir K O asisti de vardı çünkü.
bir tane operatör lazım bize ya. Bence de Sami.
Ya tabii Nolan oynatmıyor. Benji'den önemli bir kill ama açıkçası canı çok az.
Aman dikkat, aman dikkat. Bir can, bir can, bir can.
Bir mermi atışı canı kalmıştı. Şu anda tam olarak bir canı var. Ve Magnum atladı, yakaladı.
Oy Magnum.
Yani iki farklı açısı daha vardı. Ee,
Wood, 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 Wood. I love you so much bro. Good job bro.
Evet.
Jens de tabii ki. Oraya doğru bir bubble düştü. Şimdi Wallbang denemeleri var.
Nice oğlum.
Lev Spike yerde, entry ile birlikte avantajı aldı.
Nice oğlum, nice oğlum. Ne oluyor? Neler yapıyorsun?
Keo bu, bu esnada
Çılgın!
Neler yapıyorsun?
Magnum vurmuş.
Ne oluyor?
Benji Magnum buradan gelen iş.
Dur. Oğlum amına koyayım, ne oldu
Aa, ne oluyor?
Ne oluyor?
kanka?
Niye? Neden böyle oldu? Bu kadar iyi başlamışken.
<laughs> Ne oldu amına sikeyim?
Hiçbir şey göremedik tabii ki.
Ne oldu?
Benji herkesin
Brax hala buralarda. Levin'in canı oldukça az. Smoke arkası. Oradaki line-up'lara bakalım.
Low H P spam atacaklar.
Şöyle bir Krax koşarak geldi.
Abi, abi.
Krax! Bu nedir böyle?
Oha.
yüz seksen döndü.
Nasıl vuramadı Levin ya?
Buradan çıkması da artık mümkün değil.
Enti.
Ve Ata Kaptan son kill'i aldı. Onun Ata Kaptan ve Ahtapotu dediğin gibi.
Ahtapotu.
Evet sekiz dört artı pistol de okey.
Güzel.
Krax arkadaşına yardım etmeye çalışıyor. Şok atıldı. Yaptı.
Aha.
Şokla birlikte kill'i çıkarmayı başardı sonrasında.
Backside'da var. Çok iyi Magnum.
Sport bu site'de artık daha kalabalık ama Magnum Stinger'la birlikte Ata Kaptan'ı yakaladı.
Vur şunu.
Fight
Nice.
Sakin sakin.
devam edecek. Resmen bir kör dövüşü var. mister Fall'ın yakından smoke'tan iki oyuncu düşüremedi.
Oh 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 oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bu nasıl
Aa!
<laughs> Bravo oğlum, bravo.
gerçekleşti? Ve sonrasında Profek Zeus'u yakaladı.
Stinger for the win amına koyayım.
B B L Esports Force'u kazandı. Olmazsa olmazdı.
Yani e, en zor kısmı iyi oynadılar.
C site'da her yerden dırr dırr diye ses çıkıyor.
Son yok yok.
Hep Krax mı vuracak abi? Biraz da Soshi vursun.
<laughs> Oh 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 çok.
Fade yok. Bu arada Zeus ultiyle öne çıktı. Zeus kör oldu ama bir tane vurdu.
Oo.
Deminden
O ne oğlum?
O neydi lan?
şimdiye geldi T P'siyle.
Onu bunu geç. Flash dodge'layıp nasıl dönersin bir adam?
Çok iyisin hep.
Harbi,
Kısadan kimse geçemez. Ee, tek bir
harbiden ne oluyor?
<laughs> Ata Kaptan gitmiş.
sıkıntı var.
Aa,
Ata Kaptan nerede
Ne
ha pause mu
ya?
oluyor?
Ata Kaptan
geliyor?
Ha, tek pas.
nereye gitmiş?
Tek, evet evet.
Ata Kaptan nerede ya Allah için?
Ra round'da en başa alacaklar.
<laughs> Hata yaptık bir de şu maçta var ya.
Başkasının pozisyon alamadı oyuncuları. Ve bu noktada B B L Esports'un hücumu işe yarıyor ve uzatmalardayız.
Elimizle getirdik bu maçı buraya. Hadi sıkıntı yok, telafi.
B B L savunmaya geçti.
Harbi bu arada ya.
Hücuma geçti. Bakalım e, operatör var mı? Tuzağı arıyor Sociable. Yukarıda olduğunu fark edecektir birazdan. Ee, ses geliyor tabii ki.
O tuzağı
Evet.
Nerede olduğunu merak ettim.
Yani Jet dash'i için aslında
nasıl yapalım?
Aynen öyle.
e,
Çok iyi, çok iyi.
Bu nedir? Hangisi
yani bu round da döndü buradan. Yani ultiler atıldı. İki roundda sıkıntı yoktu ama.
Ne oldu lan ya? Bro.
Jamppi de farkında ne kadar zor bir round'un döndüğünü.
<laughs> Bir yandan da çözüyor.
Win this map right now.
B B L nasıl kazanabilir maçı?
I don't remember how they played.
Açıkçası hatırlamıyorum ama.
I mean, it's ten two. Hard, hard to come back for FUT, I think. They
Ona iki çok zor.
Ve açıkçası
Abi Wood'a sorsana, bir ihtiyaçları acil geldiğinde timeout mu tek pause mu alıyorlar yoksa tutuyorlar mı?
Herhangi bir dash yeteneğinin olmaması oldukça problem yaratabiliyor.
Tutuyoruz. Yasak şeyden. Yani tuvalete gidiyorum deyip öyle pause alamıyorsun.
Evet abi, çok keyfi bir pause oluyor.
Çok güven vermiyor diyebiliriz.
Ya bir de hani Split ile Ascent arasında çok yapısal bir farklılık yok. Haritalar biraz yakın. Yani savunmaların genel olarak biraz daha önde olduğu, ortanın yine benzer bir yapıda olduğu.
Artma ya.
Magnum görülecek ama erken sıktı.
Abi!
Çok rahat vuruş Porno'yu dodge'lasa da
Gördü sandı ya.
Oğlum vururdu lan.
Mola çıkışında büyük bir baskıdan
Ah be, ah be.
Emin olamadı ya, bak.
Evet.
Profect.
Bak sen oynayacağım da bugün değil abi ya.
İnanılmaz bir harita geçiriyor bu arada.
Profect! Çok iyi, çok iyi oğlum.
Öldüğünden emin oldu.
Yani top mid'de round'un
I'm so happy to see you back on Split.
Magnum.
It's been a long time. It's even been longer to see you play Cypher. I was so used to seeing you at Fade at this point on the Split. So uh, what was it like for you to come back on Split, play the Cypher again? How long have you had to prep for this?
No, not that I yet. Uh, he, he, he had some other things to do, you know, like qualifying to Masters Toronto.
Yeah, not, not yet, not yet. Uh, yeah, yeah, more, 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 more important things. Uh, thank you uh, for giving me an ans uh, answer in Turkish. Uh, you lost the first map, uh, your your pick, uh, Haven, uh, and you you guys faced a, a different comp composition. Uh, did, did it surprise you?